Adamlar beşliği getireceğine daha da siliyor.
İki gün. Biz aynen <laughs> ben onu diyecektim. Açtım update'i. Dur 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 durayım, update'e bakalım. Update'i açtım, tamam mı?
Tamam.
Oh diyorum, rank sisteminde değişiklik falan diyorum. Şimdi diyorum ki 5'e 5 geliyor kesin diyorum. Elmas 3'te yalnızca tekleşiyor. <laughs> Temmuz 5. ayı kutlamış. 5-5 ne ara geçti anlamadım. Nice 5 aylara seviliyorsun. Hesabını yenilemeyi unutmuşum, kusura bakma. Canın sağ olsun kardeşim. 5. ayın kutlu olsun. S27'ler 5 lira atmış. Benim nickimde küfür ya da var ya, eğer bir Twitch kanalını açarsam ve yükselirsem ileride sorun olur mu? S7'ler. Tamam da değiş nickini git. Oğlum yeni kanal aç amına koyayım o zaman kardeşim. Çok basit yani, daha yayın yapmaya başlamamışım bile. Adam akıllı bir nick bul, aç kanalı yani. Sik sevenler aynen. Olur bence sıkıntı yani. <laughs> Tabii ki de olur yani. Adamlar düşünsene Twitch TV sik sevenler. Olabilir. Aa, bence olabilir yani, bilmiyorum. Twitch yetkilisi değilim abi bu konuda. Nereden garanti bir sonuç söyleyeyim ki sana? Ahmet 5 de atmış. Abi bugün hiç Smurf'te Ascent oynadın mı? Smurf hesabı bayağıdır oynamıyorum kardeşim. Şu karşınıza gelip çok her gün bir tane mesaj geliyor. Twitter'dan, Instagram, oradan buradan. Abi bugün karşıma geldin, sen olduğunu söylüyor. Raze oynuyor. Yok nickini Lego yapmış. Abi bu sen miydin? Ha. Değilim anasını satayım yani. Değilim. Oynamıyorum ya. Oynasam da sana ne küfür ederim ne bir şey yaparım yani, anladın mı? Sana niye küfür edeyim, bir şey yapayım?
A
Bir tane yan hesabım var. O da özel bir nicki. Hashtag'i unuttum. Rakamlı bir şeydi bilmiyorum ama yani. Her neyse abi, update'e gelelim. Silah güncellemeleri. Koşarken tüfekle ateş ettiğinizde geçerli olacak hata payının sınırlı miktarı artık. Her neyse. Tüfeklerle koşarken ateş etme payı 3.75'ten 5'e bayağı yükselmiş yani. Tüfeklerde yürürken ateş etme hata payı 0.8'den 1.1. Tüfeklerde çömelerek ilerlerken ateş etme payı da artmış kanka. 0.3'ten 0.8. Yengeç pik atamayacaklar artık yani.
Çok iyi.
Yengeç pik atamayacaksın. Koşarak vurma, koşarak vurma GG oluyor yani.
Çok iyi.
Rekabet güncellemeleri. Kademe puanının yakımsama etkisi arttırıldı. Artık oyuncular eşleştirme kademesi yani MMR değerine daha hızlı ulaşabilecek. Böylece ait oldukları kademeye ulaşabilmek için daha az karşılaşma. Bu ne biliyorsunuz mu? Şimdi bu sezon sıfırlanacakmış sürekli. Yani kaç gün var? 28 gün sonra sezon bitiyor. Bu top 500 abi sıfırlanıyor gidiyor. Herkes tekrardan Plat 3 başlıyor. Herkes tekrar Plat 3 başlayacağı için yine böyle rank karmaşası yaşanmasın diye. Misal biz şey dedik yani Radiant olmayanlar Radiant oldu. Onlar hemen Radiant olamasın diye bize mesela 50 puan gelecek. Hemen Radiant olacağız. Yenilince 10 puan gidecek belki. Ama geçen sezonun platı yenince 20 gelecek. Kaybedince 20 gidecek. Adam tekrar plat gelsin diye onu o şekilde dengeleyeceklermiş. Falan filan. Zaten öyle diyor direkt. Bunu biliyorduk yani. Böyle geleceğini zaten Riot kendisi açıklamıştı.
Deli Papa kaç gün kaldı? Yarın geliyor ya işte. Bir gün 3 saat diyor burada. Bir gün 3 saat sonra geliyor. Elmas 3'ten Elmas 3'e artık 2 kişi girilecek. Giderilen hatalar. Neyse başlatak ya. Çok uzun, bunların hepsi okunmaz.
<laughs>
Özeti bu yani olayın. Kaçırdığım bilmediğim bir şey var mı?
Özet koşarak yengeç GG şekli oldu.
Yeni seti full alacağım. Fullleyeceğim hatta birçoğu. Sanki oyunu CS mantığına getiriyor. Bak bu oyunu CS mantığına getirmek değil. Bu oyunun bir hatası zaten şu an. Koşarak vurma olayı bir hata. Koşarak bir oyunda vurulmaz abi yani. Silahlı bir oyunda koşarak vurulmaz. Bunun doğrusu durarak vurma yani. CS'den uzak da evet bu şey. Yanlışı düzeltiyorlar diyelim. CS'ye benzetmek değil bu yani. Olması gereken oluyor kısaca. Hayri Pıtırcık 3. ayı kutlamış. Hobo 3 ay almış. Yayınlar bol eseler sevmem. Teşekkür ederim kardeşim. 3. ayımız kutlu olsun. Berke Deniz 2. ayı kutlamış. Teşekkür ederiz.
Karşılaşma bulundu.
Sıfırlanacak aynen kümeler yine.
Ya kardeşimsiniz ya.
Ya Sayın Riot, o kadar update, düzeltmeler falanlar filanlar.
<laughs> Plata bak plata.
Hani bir map'i bir daha oynamamalar.
Plata bak ne kitledi.
Oğlum adam hala platsa sıkıntı moruk ya. Allah Allah. Tamam o belki hiledir kanka.
Aa.
<laughs> Maç iptal olur, ban yer falan. Video Stories abone olmuş, aramıza hoş geldin kardeşim. Map seçmek kesinlikle gelmeli. Bak onları niye getirmediklerini size söyleyeyim. Zaten oyunda maç bulma sorunu vardı. Düzeltemiyorlar bunu 5 kişi aratınca. 2 kişi getirdiler, maç buluyor daha hızlı. 2-3 dakikada belki 4 dakikada buluyor. Onu getirseler 20 dakika yine maça giremez insanlar şu an. Ayarlayamazlar onu yani. Onu şu an ötekini bir becersinler. Sonra onu da yaparlar. Deli Pop setini almayacağım ya. Hiç beğenmedim. Şimdi biri sordu da. Deli Pop. Çocuk musunuz oğlum? Deli Pop, Deli Pop, Lollipop amına koyayım yani.
Alırsan amına koyayım tamam mı? Tamam mı? Alırsan amına koyayım tamam mı? Ha?
Kanka alayım da koy be. <laughs>
<laughs> Sevdiğini biliyorum.
Ya oğlum ne biçim konu? Bunları yayından sonra konuşuruz belki.
Tamam tamam.
Gece WhatsApp'a gel. Ya da FaceTime.